Merhabalar, Fatofotofan TV kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir yorum aldığım, yorumlarda sorulan şahıs şirketi nasıl kurulur, vergi levhası nasıl alınır, işte dükkan işleyişleri, işte bilgisayarda hangi programları kullanıyorum tarzında sorular alıyordum. Ve son zamanlarda da yine dikkatimi çeken sorulardan birisiydi. Ben de artık en son fırsatı bulayım ve bu videoyu çekeyim dedim. Umarım sizin için de yararlı olur. Evet, hadi başlayalım.
Fatofotofan TV kanalıma hoş geldin.
İlk başta kendi şirketimi tanıtmak istiyorum. Fatma Munduk şahıs firması. Fatma Munduk şahıs şirketinde hayal çizimlerimden oluşan hediyelik eşyalardan, kişisel eşyalar, firmalara özel, kişiye özel tasarımlardan oluşuyor. Şöyle diyeyim, mesela bir çizimden tekstil ürünleri, ev dekorasyonu, kırtasiye ürünleri tasarlıyorum. İşte çizimden oluşan kitap ayracı, kartpostal, mutfak kuralları, seramik killerden duvar süsleri hepsi benim tasarımım olup size sunduğum bir hizmet. Gözle görülen, elle tutulan bir hizmet. Şimdiden bile çoğu kişinin evinde benim ürünlerim yer alıyor. Duvar süslerim olsun, mutfak kurallarım olsun, buzdolabı notlukları olsun. Çoğu öğrencilerin panolarında motivasyon kartları yer alıyor. Hatta benim ürünlerimi görmek istiyorsanız açıklama kısmında mağazalarımın ismi yer alıyor, adresi yer alıyor. Trendyol olsun, hepsi burada olsun, Neon 1 Çiçek Sepeti'nde yer alıyor çalışmalarım. Evet, şimdi şahıs şirketi tanımına geçelim. Şahıs şirketi nedir? Şahıs şirketi belirli sayıda kişilerin kurduğu ve mesuliyetleri şahsi olan iştiraklere şahıs şirketi denir. Bir veya birden fazla çok kişi tarafından kurulabilir. Şahıs şirketi çok kolay ve kısa sürede kurulabilir. Bu yüzden en çok kullanılan şirket türüdür. Şahıs şirketi nasıl kurulur? Şahıs şirketinin kurulması için şunlar gereklidir. Birincisi imza sürkileri, imza tescil beyannamesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, ikametgah bilgilerini alınır. İkincisi şirket tescili yapılır. Üçüncüsü vergi hesap numarasının alınması için başvuru yapılır. Bunlar maliyeden yapılabilir. Vergi dairesinden yapabilirsiniz. Orada danışabilirsiniz. Sırayla size söyleyecekler ki ben öyle yaptım. Dördüncüsü defterler alınıp tasdik edilir. Ve muhasebeci bulmanız gerekiyor. Mali müşavir bulmanız gerekiyor. Onda da aylık hizmet bedeli ödüyorsunuz. En az işte normal 250'den başlıyor. 500'e kadar değişebiliyor. İşte yaptığınız işe bağlı artık bilmiyorum. Yoklama tutanağı düzenlenir. Vergi hesap numarası alınır. Yazar kasa levhası ve vergi levhası alınır. Benimki vergi levhasıydı. Fatura irsaliye ve gider pusulası belgeleri basılır. Benimki şöyle.
Şöyle bir şey. Ben böyle fatura kesiyorum. Fiyatı 100 liradan başlıyor. Sicil gazetesi ilanı yapılır. Benimkine gerek kalmadı. Sicil gazetesi ilanı yapılmadı. İlgili odaya kayıt yaptırır. İş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı alınır. Hafta tatili ruhsatı, hafta sonu ve bayramlarda çalışacaklar için yıllık olarak alınır. Benim çalışanım olmadığı için gerek yok. SGK işlemleri yapılır ki benim işte Bağkur var. Bağkur işlemleri yapılır. Benimki Bağkur, her ayda Bağkur ücreti ödüyorum. Bu açılış fiyatı olarak, yani bir şahıs şirketin açılışı şöyle, toplam maliyet 550 liradan başlıyor. Yani benim toplam aylık maliyetim çalışma faaliyetine geçince binden başlıyor yani aylık maliyetim. Çünkü vergi var, Bağkur var. Şimdi vergilere geçelim. Vergiler ise şöyle, şahıs şirketi hangi vergileri öder? Şahıs şirketi damga vergisi, stopaj vergisi, katma değer vergisi ve geçici vergi ödüyor. Damga vergisi şöyle, damga vergisi kanunun ekli 1 ve 2 sayılı listede bahsi geçen kağıtlar üzerinden elde edilen vergi verilen isimdir. Her beyanname ile karşınıza çıkar ancak vergi çıkmasa dahi damga vergisi ödemek zorunludur. Muhakkak her ay damga vergisi ödüyorsunuz. Stopaj vergisi ise şahıs işletmeleri vergi kesintisi yapmak zorunda oldukları işlemler için muhtasar beyanname verirler. İşverenler farklı konular üzerinden farklı oranlarda kesintileri aylık ya da 3 aylık dönemler ile beyan edip ödemekle yükümlüdürler. Bu kesintiler işverenlerin çalışanlara ödedikleri ücretler üzerinden en az %15 oranından olacak şekilde kestikleri gelir vergisi. Kira ödemelerinden yapacakları %20 oranında gelir vergisi kesintisi, avukatlık, muhasebe gibi serbest meslek hizmeti verenler için ödedikleri ücretler üzerinden %20 oranında yapılan kesintilerdir. Katma değer vergisi ödüyorum ben de. Benim ödediğim vergiler damga vergisi, katma değer vergisi ve geçici vergi. Stopaj vergisi benim çalışanım olmadığı için benim stopaj vergisi yok. Çalışanınız varsa stopaj vergisi ödeniyor. Katma değer vergisi geçiyorum. Katma değer vergisi. Şahıs şirketleri aylık periyotlar üzerinden katma değer vergisi beyannamesi vermekle yükümlüdür. KDV dolaylı bir vergi türü olduğundan dönem içinde yapılan faaliyetler üzerinden gerekli hesaplar yaptırılarak faturada belirtilir. KDV mal veya hizmetin türüne göre oransal farklılıklar gösterilebilir. Benim de değişiyor yani. Kanun KDV oranları 3 çeşit olarak belirlemiştir. Benimki %18 KDV. Bunlar nelermiş? %1, %8 ve %18 KDV. Bu oranlar mal ya da hizmetin alış satışları üzerinden kesilerek belirlenir.
Geçici vergi ise şahıs şirketleri gelir vergisi mükellefidirler ve her yıl Mart ayına kadar önceki seneye ait mali kar zararını yıllık gelir vergisi beyannamesiyle öderler. Gelir vergisi artan oranı dilime göre gerçekleştiğinden %15 ile %35 aralığında farklılık gösterir. Ve son olarak da dükkan işleyişlerime geçiyoruz. Dükkan işleyişleri home office olarak çalışıyorum. Benim yaptığım kazanca göre vergim değişiyor. Bağkur ise bildiğiniz gibi asgari prim tutarı 1055 lira benim Bağkur'um. Ayda 1055 lira Bağkur ödüyorum. Vergilerim de değişiyor. 200, toplam ikisi birden 200 lira buluyor. Ya da sadece geçici vergi hariç 150 lirayı falan buluyor toplam. Katma değer vergisi ve damga vergisi. Kestiğim faturaları her ay muhasebecime teslim ediyorum. Dükkan işleri olarak yaptığınız işe göre değişir. Mesela benim yaptığım iş dediğim gibi tasarım ve çizimden oluşuyor. Her ay yeni fikirler bulmaya çalışıyorum. Sezonu yakalamaya çalışıyorum. Yeniliğe açığımdır. İşte Trendyol'da, Neon 1'de, hepsi burada da Çek Sepeti'nde kazancım orada satış yapıyorum. Sezonu takip ediyorum. Kampanyalara katılıyorum. Ayrıca işte kişisel olarak satabiliyorum bu siteler haricinde. E-ticaret sitesi kurmayı düşünmüyorum. Bir ara düşünüyordum ama bayağı maliyeti çok. Masrafı çok. Ayrıntısı çok. Yani bir uğraşmam lazım bayağı bir. Şu an böyle iyi yani. Bu platformlarda Trendyol, hepsi burada, Neon 1 olsun, Çek Sepeti olsun, bu platformlarda satmam yetiyor benim için. Başka dükkan işleri olarak aklıma bir şey gelmedi. Eğer sizin kafanıza takılan bir şey varsa, sormanızı istediğiniz bir şey varsa yoruma yazabilirsiniz.
Ve en çok sorulan soru, bilgisayarımda neler var? Hangi programları kullanıyorum? Hadi onları gösterelim. En çok kullandığım programlardan ilki çizim olarak kullandığım Sketchbook. Autodesk'in kendi programı. Lenovo'yu alırken içinde vardı program ve araştırdım, öğrendim. Ve çok güzel program gerçekten. Yanında da Lenovo'nun bu kalemi vardı. Zaten ben bu modeli Google'da araştırarak bulmuştum. Tam işimi gördü. Hem çizim yapıyorum, hem tasarımları yapıyorum, hem montajı yapıyorum. Kalemi de Wacom marka. Şöyle tuşları var, iki tane. Biri siliyor. Çok da rahat kullanıyorum kalemini falan.
Çok kişi soruyor işte Sketch programı nasıl kullanıyorsun ya da Photoshop'u nasıl kullanıyorsun, bize de öğret falan diye. İşte hangi kanaldan kanal tavsiye edersin filan. Yallah size söyleyeceğim bunlar bir günde öğrenilmiyor ve ben bunu öğretemem size. Bunu uzmanlığı size öğretecek ya da siz kendiniz Google'dan araştırıp öğreneceksiniz ya da YouTube'dan. Ben nasıl yaptım? Ben YouTube'dan mesela Sketchbook, Autodesk Sketchbook yazdım, nasıl kullanılır ya da işte yabancı videoları geliyor. Zaten kendisi kanalı var. Oradan izledim. Tüyolar aldım. Ben yürüdüm. Yani bu aylarımı aldı bir kere. Başta hatta sinir oluyordum program nasıl kullanılıyor diye. Ama isteyince oluyormuş. Yani siz de deneme yanılma yöntemiyle öğrenebilirsiniz ya da vaktiniz yoksa kursuna gidebilirsiniz. Benim söyleyeceğim bunlar. Birincisi Sketchbook dediğim gibi. İkincisi ise, hatta Sketchbook'u az çok şöyle göstereyim size. Bir çalışma açarken kağıt ebatları falan var. New Sketch diyorsunuz. Oradan kağıt ebatlarını seçiyorsunuz. A4, A3, B4, B5. Buradan hangisi size için uygunsa yarat diyorsunuz. Oradan çıkıyor. Kalemleri ise böyle. Kalemleri çok güzel. Boyaları da böyle. Keçeli kalemler gibi böyle. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Buradan da ikinci resim ekleyebiliyorsunuz. Buradan seçip. Bu da bu dalgalı kalem işareti düzgün çizmenizi sağlıyor. Bu da ikiz yansıma, bir yerden çizdiğiniz zaman diğer tarafı da aynı yapıyor. Şu da kova, tamamen düzgün çizdiğiniz çizimin içine birleşen çizim olacak. Onun içinde boyamaya sağlıyor. Böyle söyleyeceklerim ve Photoshop'a geçelim. İkincisi Photoshop. CS6'yı kullanıyorum. Türkçe yamasını indirdim. Türkçe yamasını kullanıyorum. Normalde İngilizce kullanıyordum ama bu sefer artık bakalım Türkçe kullanalım dedim. Photoshop'ta da tasarım işlerini yapıyorum. Bazen de çizim. En başta Sketchbook olmadan önce Photoshop'ta çizim yapıyordum ve zor oluyordu gerçekten kalemini kullanmak, fırçalarını kullanmak. Belki daha kolay yöntemleri vardır ama ben bilmiyorumdur. Autodesk'te kolay oluyor gerçekten çizmesi. Başta o bana zor geliyordu ama zor dediğim şey aslında çok kolay oluyormuş, onu öğrendim. Gözümüzü büyütüyormuşuz. Burada da işte kitap ayraçlarını yapıyorum. Davetiye, logo, bannerlar, logolar falan yapıyorum. İşte maçkop yapıyorum. Giydirme, oyun, giydirme falan. Photoshop'ta dediğim gibi 2006'dan beri kullanıyorum. Deneme yanılma yöntemiyle araştıra araştıra bazı işte girdiğim iş yerlerinde öğrendim. Kendim geliştirmek adına.
Ya bu da bir yıllarımı aldı gerçekten. Daha da eksiklerim vardır. Gerçekten eksiklerim vardır. Ve işte yapa yapa çalış çalış öğreniyorsunuz. Photoshop'un yanında video montajlamak için de Sony Vegas kullanıyorum. Vegas Pro 13 3. bölümünü kullanıyorum. Önce de Edius kullanıyordum. Sonra Vegas Pro daha kolay. Hani gerçekten daha kolay. Bunu da dediğim gibi YouTube'dan araştırarak öğrendim montajını. Özellikle efektleri nasıl eklenir falan onları YouTube'dan öğrendim. YouTube'da araştırarak bulabilirsiniz. Her şeyi ne istiyorsanız bulabilirsiniz. Yani o yüzden çok şanslısınız. Google var, YouTube var. Önceden onlar vardı ama bu kadar detaylı videolar bulamıyordunuz. Şimdi gerçekten olanaklar fazla ve yapabilirsiniz. İsterseniz yaparsınız. Gerçekten yaparsınız. Ben size inanıyorum. Siz de kendinize inanın. En son yaptığım video açılacak. Onu montajlıyordum. Bu Sony Vegas'ta sesinizi de kaydedebiliyorsunuz. Mikrofon özelliği var. Montajı da render yaparken videonun büyüklüğüne göre değişiyor. En az bir yarım saatinizi alıyor. En az kısa olan bir videoda. Değişiyor yani. Videonun kısalığına ve uzunluğuna göre render'ı da değişiyor. Bu da böyle. Biraz zor açılıyor işte. Yani kasıyor. Fazla program yükleyemiyorum buna. Ama ben gönül ister ki Adobe Premiere falan kullanayım. Ama kullanamıyorum çünkü kasıyor. Böyle bu da. Soracağın sorular varsa yoruma yazın. İlerleyen zamanlarda derleyip toplayıp bunu tekrar bu serinin devamı gelir yani. Ve müzik olarak kullandığım program ise Spotify. Gerçekten seviyorum programı. Benim listeme ulaşmak için arama bölümüne Fatma Mundaki yazmak yeterli. Sevdiğim şarkılar, dinlediğim şarkılara, sevdiğim şarkılara ulaşabilirsiniz. Hatta sizin de listenizi merak ediyorum. Yoruma yazabilirsiniz Spotify'de üyeliğiniz varsa sizin listenizi dinlemek isterim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa yoruma yazın. İlerleyen zamanlarda bunları yine derleyip toplayıp bir video haline getiririm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı ilk kez görüyorsanız kanalıma abone olarak çalışmalarıma destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için. Beğeni tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bir sonraki video her perşembe hayırlısıyla YouTube kanalında. Hoşçakalın.